Merhaba abi.
Normalleşme süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi valla normalleşsek de bu Ziya Selçuk sınavları yapacak. Biz sınavların olmasını istemiyoruz. Büyük sıkıntıdayız. Dün kimya sınavı olduk, çok kötü geçti. Yani Allah yolundayız. Çok kötü. Bu süreç iyi değil. Sınavlar iptal olsun abi.
Pandemi devam etsin.
Aynen. Sınavlar iptal etsin ya da pandemi devam etmezse sınavlar işte be, ne bileyim abi ya.
Sınavlar iptal olsun da ne olursa olsun mu diyorsun?
Aynen he, aynen o.
Vallahi iyi şeyler düşünüyorum. Her şey yoluna girdi. Kafeler falan açıldı. Hem esnafın durumu düzelecek gibi geliyor. Abi şimdi kalabalık ortamda maskeyi takarlarsa bir zararını olacağını düşünmüyorum. Sosyal mesafeye de dikkat ederlerse her şey düzelir. Zaten sarı bölgedeyiz.
İdare ediyor diyorsun.
Aynen abi. İyi oldu kafelerin açılması falan.
Vallahi çok güzel oldu. Bizim Sivas'ımıza göre tam zamanında. Bir de bizim çok artmıyor şeyimiz. Herkes dikkat ediyor. Herkes maskeli, dikkat ederseniz. Vallahi memnun olduk biz Sivas'ın cumartesi pazar açılmasından dolayı.
Normalleşme sürecinin kontrollü bir şekilde yapılmasını ben düşünüyorum. Bu birazcık hızlı oldu bence ve etkilerini de görüyoruz. Bugün on üç bin vaka vardı sanırım. O yüzden biraz daha aşamalı olabilirdi.
Abi bence kalkmaması gerekiyordu. yirmi gün yani yasak verselerdi yet korona biterdi belki.
Şu an tedbirler arttırılmalı mıydı?
Evet abi. Bence arttırılmalıydı. yirmi günde yasak verilmesi gerekiyordu.
Normalleşme planı hakkında ne düşünüyorsunuz?
Abi bence pek uyumlu değil yani normalleşme planı. Ee, eskiden de zaten millet yasaklar olduğu zaman falan herkes dip dibeydi. Şu anda yani normalleşme, koronayı önemseyen bir insan bu kadar serbestlik olmaz yani. Gördüyorsunuz ha. Millet beraber geziyor. Hepsi beraber yani. Saçma bence.
Tedbirler arttırılmalı mı mesela?
Bence arttırılmalı. Ama yasaklara uygun değil yani.
Nasıl olmalı peki?
Misal böyle herkes dip dibe gezmeyecek abi. Ona göre kendilerine şey bulacaklar yani. Bence düşüncem bu.
Şu anda serbest bırakılmasını biraz erken buluyorum kardeş. En az bir iki hafta daha Mart'ın sonuna kadar olması daha iyi gerekirdi. İkincisi Sivas'ta fazla uyan yok. Ben kafelerin önünden geçip özellikle bakıyorum. Kafelerde daha yakın mesafe iki metreye yakın değil yani. İki otobüslerde tıklım tıklım gidiyor. Otobüslere bir çare bulmaları lazım. Yani diğer büyük illerde gördüm. Bak hepsi hep kırmızı şeye döndüler yeniden yani. Bir iki gün, bir haftanın içinde hastalık yeri çoğaldı. Vatandaş fazla uymuyor. Dikkat edip daha şey olmasına razıyım ben yani. Bir de Sivas'ta denetimlerin daha sıkı yapılmasını istiyorum. Valimden ricam.
Normalleşme süreci hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben şu anda milleti görüyorum. Hep millet sokağa dökülmüş. Normalleşme bence çok fazla. Yani vakaların artışına sebep olabilir. Millet iç içe, mesafe yok, bir şey yok. Dolayısıyla ben normal görmüyorum yani. Ha, peki iş yerlerinin açılmasını istiyorum. Çünkü insanlar çok mağdur. Benim de iş yerim var, ben de açamıyorum koronadan dolayı. Çok mağdur durumdayım yani beş altı aydır iş yapamıyorum, para kazanamıyorum. Durumumuz çok kötü yani. Maddi, manevi kiralarımızı ödeyemedik. Devletten bir katkı alamadık. Yani inanılmaz bir zorluk yaşıyoruz. Allah hepimizin sonuna hayretsin inşallah diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
Normalleşme süreci hakkında çok olumlu fikirlerime sahip olduğunu söyleyemem. E, çünkü insanlarımız bunu biraz aşırıya kaçarak kullandılar. Otobüslerde olsun, şehir merkezinde olsun, şu anda etrafımızı çekerseniz anlarsınız. Çok olumlu ilerleyeceğini de düşünmüyorum. Yakın zamanda tekrardan kapanır zaten büyük ihtimalle. Okullar olsun, kafeler falan. Düşüncelerim bu yönde.
Vallahi hiç iyi düşünmüyorum. Gördüğünüz üzere hani kimin eli kimin cebinde belli değil. Herkes geziyor. Sonumuz hiç iyi değil. Kol kola geziyorlar yani.
Normalleşme sürecinin de normal seyrinde gitmediğini düşünüyorum. Olması gereken bir şekilde normalleşme, normalin dışında bir normalleşme olduğunu düşünüyorum. Bunun sonuçlarına da yine hepimiz toplum olarak katlanmak zorunda kalacağız. İnsanların bunu yanlış anladıklarını düşünüyorum. Kavram kargaşası var. Normalleşme dediğimiz zaman aniden eski hayatımıza dönelim diyoruz. Eski alışkanlıklarımıza tekrar tekrar kavuşalım diyoruz. Ama bu bir zaman alacak bir süreç. Normalleşme bir süreç sonucu oluşacak bir kavram. O yüzden bu normalleşmenin tam anlaşılabilmesi bir an önce anlaşılabilmesine bağlı. Bir an önce bu şeyden kurtulabilmemiz, salgından kurtulabilmemiz.
İyi diyorum, iyi olur inşallah. Yani iyi oldu yani biz bir senedir hemen hemen altmış beş yaş üstü evde hapistik. Hani yine üç saat mi? üç saat içerisinde ihtiyaçlarımızı gidermeye çalışıyoruz. Sivas küçük vilayet. Hani ekmeğini al, bilmem neyin al. Gidiyorduk. Maske, mesafe, hijyene dikkat ediyorduk. Temizliğe dikkat ediyorduk. Şimdi rahatladık şimdi. İnşallah gençler de uyar da bir an önce bu beladan kurtuluruz. Başka diyeceğim yok.
Normal bu sürü hakkında yani artık her şey bitmiş gibi oldu. Her, her şey kafeler, restoranlar her şey açıldı. Onun için çok mutluyuz ama maske hakkında doğrudur. Ee, takmamız daha
Tedbirler sizce iyi mi kötü mü?
iyi, normal, iyi.